İş Sanat Gece Gündüz'ü sunar.
Gece gündüzden merhaba. Sıcak bir Temmuz gününü geçirmenin en iyi yolu kırların ortasında bir fundalıkta sabahtan akşama kadar uzanıp sırt üstü yatmak, çiçekler arasında düşte gibi vızıldayarak dolaşan arıları, insanın tepesinde tarla kuşlarını dinlemek, masmavi bulutsuz gökyüzünü pırıl pırıl yanan güneşi seyretmekmiş. En azından Emily Bronte öyle der meşhur Uğultulu Tepelerinde. Şayet bunu yapamıyorsanız doğru yerdesiniz. Böyle durumlarda elbette kültür sanat imdada yetişir. Aranan taze kan, ilham ve hikaye elbette oradadır. Mesela düşünsenize, sahneye Don Kişot müzikali konmuş. Üstelik Türk tiyatrosunun usta isimleri değirmenlere karşı aynı sahnede buluşmuş. Selçuk Yöntem, Zuhal Olcay ve Cengiz Bozkurt gibi isimler. Olur mu? Olur. Gerçekten de yeni sezonun en heyecan verici yapımlarından birinin müjdesi geldi. Kader ne olursa olsun her zaman iyilerin yüzüne güler Sanchez diye boşuna dememiş Don Kişot. İşte ispatı.
Geçtiğimiz yıl Haluk Bilginer'le Kel Diva. Yeni sezonda Selçuk Yöntem'le Don Kişot. Zuhal Olcay eski eşleriyle yıllar sonra tiyatro sahnesinde buluşuyor. Sanatçı geçtiğimiz yıl Haluk Bilginer'le yıllar sonra ilk kez Kel Diva oyununda bir araya gelmişti. Yeni sezon için Olcay cephesinden sürpriz bir haber daha geldi. Zuhal Olcay bu kez ilk eşi Selçuk Yöntem'le Don Kişot müzikalinde yer alacak. İkiliye müzikalde Cengiz Bozkurt da eşlik edecek. Çolpan İlhan, Sadri Alışık Tiyatrosu ve Pew Entertainment'ın yapımcılığında sahnelenecek olan müzikalin yönetmen koltuğunda ise Işıl Kasapoğlu oturuyor. Oyunda Don Kişot'un hayalle gerçek arasında geçen yolculuğu Sancho Panza'nın mizahıyla sahnede can bulacak. Don Kişot müzikali otuz kişilik oyuncu ve dansçı kadrosu, dikkat çeken sahne tasarımı ve canlı orkestrasıyla yeni sezonda perde açacak. Geçtiğimiz günlerde prova için bir araya gelen ekipten ilk fotoğraflar da geldi.
Türkiye'nin Oscar adayını geçtiğimiz gün açıkladık. Hemme'nin Öldüğü Günlerden Biri filmini yazan, yöneten ve başrolünde yer alan Murat Fıratoğlu şu sıralar Ağrı'da yeni filminin çekimleri için bulunuyor. Yönetmen, ülkemizi temsil etme gururuna beni layık gördükleri için Türkiye Oscar Seçim Komitesi'ne çok teşekkür ederim mesajını siz Gece Gündüz izleyicilerine özel olarak iletti.
Emmi abi, yemeğini yapın.
Bir yandan her gün eklenen yeni isimler, bir yanda başarıyla performanslarını tamamlayıp Yeditepe'den geçip gidenler. Göz bebeğimiz İstanbul'umuz bu yazda müzikte dünya yıldızlarını ağırlamaya devam ediyor. İşte yeni eklenenlerle gün be gün tam sıralı yeni festival ajandamız.
on Grammy ödüllü müzisyen, oyuncu ve eğlence dünyasının yıldızı Justin Timberlake beş yıl aradan sonra yeniden Türkiye'ye dönüyor. Konser otuz Temmuz'da İstanbul Teknik Üniversitesi Stadyumunda düzenlenecek ve Timberlake'in iki bin yirmi beş dünya turnesinin en önemli duraklarından biri olacak. bir ve iki Ağustos tarihlerinde Küçük Çiftlik Park'ta gerçekleşecek festivalin yıldızları, müzikte kırkıncı yıllarını kutlayan Sepultura ve Epica olacak. Festival kapsamında ayrıca Radical Noise, Helak, Myrkur ve Night Errand gibi önemli gruplar da sahne alacak. Up All Night Dünya Turnesi kapsamında Jennifer Lopez, enerjik dansları ve görkemli sahne performansıyla yirmi üç Temmuz'da Antalya'da, beş Ağustos'ta İstanbul'da Festival Park Yenikapı'da hayranlarıyla buluşacak.
Istanbul, we're gonna stay up all night. I can't wait to see you. We're gonna sing and dance August fifth. I will see you there.
Amerikalı rap rock ve nu metal grubu Limp Bizkit, on dört yıl sonra yeniden İstanbul'da konser verecek. İlk kez on altı Temmuz iki bin on bir'de İstanbul'a gelen ve iki buçuk saat konser veren Limp Bizkit, tam on dört yıl aradan sonra sevenleriyle on yedi Ağustos akşamı Ataköy Marina Arena'da buluşacak.
Amerikalı şarkıcı, söz yazarı ve prodüktör Halsey, yirmi bir Ağustos'ta İstanbul'da konser verecek. Alternatif pop, elektro ve indie rock tarzlarını harmanlayan özgün müziğiyle öne çıkan sanatçı, Festival Park Yenikapı'da hayranlarıyla buluşacak. Gitarda Mark Spear, davulda D J Johnson ve bas gitarda Laura Lee'den oluşan Khruangbin grubu ise yirmi altı ve yirmi yedi Ağustos'ta Harbiye Açık Hava Tiyatrosu'nda sahne alacak. Houston, Texas çıkışlı grup yoğun ilgi nedeniyle konser sayısını ikiye çıkardı. Elektronik müzikten disco funk'a, dans rock'tan melodik teknoya uzanan geniş bir müzikal yelpazeye sahip Babylon Soundgarden Festivali otuz Ağustos'ta Bonus Park Orman'da gerçekleşecek. Canlı performansları ve hit şarkılarıyla dünya çapında büyük yankı uyandıran Empire of the Sun, Türkiye'de ilk konserini bu festival kapsamında verecek. Dünyanın en sansasyonel ve etkileyici rock yıldızlarından Marilyn Manson uzun bir aradan sonra İstanbul'a geliyor. Sanatçı, One Assassination Under God Tour kapsamında üç Eylül akşamı Bonus Park Orman'da müzikseverlerle buluşacak.
So when I'm lying in my bed,
İngiliz sanatçı Robbie Williams, yedi Ekim Salı akşamı ilk kez İstanbul'da konser vermeye hazırlanıyor. Williams, yeni albümü Britpop öncesi çıktığı turne kapsamında İTÜ Stadyumunda hayranlarıyla buluşacak. Caz müziğin en önemli yorumcularından Grammy ödüllü Diana Krall uzun bir aradan sonra İstanbul'da sahne alacak. Sanatçı bir Kasım'da Volkswagen Arena'da konser verecek.
I said I love you, and that's forever.
Başlangıcına hep beraber tanıklık etmiştik. Güzel Kıbrıs'ın güzel köşesi Mağusa'nın yirmi beşinci Uluslararası Kültür Sanat Festivali rüzgar gibi geçti ve perdeler kapandı. Çok da ihtişamlı bir kapanış oldu zira sahnede Candan Erçetin vardı.
Hani bir biblon vardı kırdım, Üstüne ne kırgınlıklar yaşadın. Ama bil ki ben de parçalandım. Annem ben senin yanına kalanım.
Salamis Antik Tiyatro'da müzikseverlerle buluşan Erçetin, binlerce kişiye unutulmaz bir gece yaşattı. Biletleri günler öncesinden tükenen konserde sanatçı zengin repertuvarıyla alkış aldı. O geceden görüntüleri biraz daha izleyelim.
Bitenlere, üzenlere, ihanet edenlere, ağlamam artık gidenlere, ağlamam artık bitenlere, ağlamam artık üzenlere, ihanet edenlere.
Televizyon dünyasının Oscar'ları olarak gösterilen Emmy'ler için adaylar açıklandı. Bu yıl aday listesinde bazı ilkler ve sürprizler var.
And now, here are the nominees.
Emmy adayları açıklandı.
Congratulations to the nominees.
Severance listenin zirvesinde yer aldı. Dünyaca ünlü aktör Ben Stiller'ın yönetmenleri arasında yer aldığı Severance tam yirmi yedi adaylık kazandı.
But the Mark I've come to know.
Lumon Industries adlı bir şirkette çalışan dört iş arkadaşının her gün tekrar eden bir görevi neden ve niçin yaptıklarını bilmeden yerine getirmek zorunda kalmalarını anlatan uçuk dizi, başrol oyuncuları Adam Scott ve Britt Lower'a da adaylık getirdi.
Okay, so we're not in trouble?
I don't think so. Milchick said we're famous.
H B O'nun dizileri The Penguin yirmi dört adaylıkla ikinci, The White Lotus ise yirmi üç adaylıkla üçüncü sırada yer aldı.
Will be an entirely different person.
The Penguin dizisindeki rolü için sıra dışı bir imaj değişikliğine giden Colin Farrell da aday listesinde ön sıralarda.
Congratulations to these nominees for Outstanding Lead Actor in a Limited or Anthology.
Bu yıl aday listesinde ilkler ve ilginçlikler de var. Kathy Bates, Matlock dizisiyle yetmiş yedi yaşında dramada en iyi kadın oyuncu kategorisinde aday gösterilen en yaşlı isim olurken,
Um, who are you?
I'm Madeline Matlock. I'm a lawyer, yes.
Adolescence dizisindeki rolüyle on beş yaşındaki Owen Cooper, mini dizide en iyi yardımcı erkek oyuncu kategorisinde en genç aday olarak tarihe geçti.
Komedi dalında öne çıkan yapım The Studio, dünyaca ünlü iki yönetmeni konuk olarak ağırlamıştı.
Spineless.
What is wrong with you?
No one likes you.
Get the fuck out of here.
Martin Scorsese ve Ron Howard, The Studio dizisindeki konuk oyuncu performanslarıyla ilk kez Emmy'ye aday gösterildi.
You'll make a great studio hit.
seksen üç yaşındaki Harrison Ford da Shrinking dizisindeki rolüyle komedi dalında en iyi yardımcı erkek oyuncu kategorisinde kariyerinin ilk Emmy adaylığını elde etti. Nate Bargatze'nin sunuculuğunu üstleneceği yetmiş yedinci Emmy Ödül Töreni on dört Eylül Pazar günü Los Angeles'taki Peacock Theater'da gerçekleştirilecek.
Hiroyuki Sanada.
Siyasette yumuşak güç çalışanların artık olmazsa olmaz adresi. Güney Kore. Nasıl olmasın dizileri, sineması ve özellikle müziğiyle dünya popüler kültürüne imzasını atıyor. Koreli yapımcılar yine yapacağını yaptı. Haziran ayında bir dijital platformda yayına giren K-pop Demon Hunters adlı animasyon film tüm dünyada zirveye yerleşti. Peki bu olağanüstü başarının sırrı ne?
İlk iki haftasında otuz üç milyondan fazla izlenerek zirveye yerleşti.
But you will be much more than that.
doksan üç ülkede ilk ona girdi.
You will be hunters.
Şu anda tüm dünya bu animasyon filmi konuşuyor.
Let's get battle ready.
İster sadık bir K-pop hayranı olun, ister olmayın, K-pop Demon Hunters filmi bir fenomen olma yolunda ilerliyor. K-pop Demon Hunters, dünyanın gizli koruyucuları olan, tamamı kadınlardan oluşan bir K-pop grubu Huntrix'in hikayesini konu alıyor.
Let's go get these guys. You think we're just gonna let
Sahnenin ihtişamının ötesinde bu küresel süperstarlar hayranlarını doğaüstü tehditlerden korurken, kötü niyetli rakipleri Saja Boys'a karşı da mücadele ediyorlar. Film, göz kamaştırıcı görselleri, akıcı aksiyon sahneleri, mizahı ve bir tutam fantastik ögeleriyle kendini keşfetmeye dair evrensel mesajıyla öne çıkıyor. Büyük coşku yaratan sadece film değil, şarkıları küresel müzik listelerine hükmediyor. Hatta B T S ve Blackpink gibi K-pop devlerini bile geride bırakmış durumda.
Filmin müziklerinden yedi şarkı artık Billboard Hot yüzde yer alırken, iki şarkı Spotify'ın Amerika Birleşik Devletleri listesinin zirvesinde. Filmin Kore-Kanadalı ortak yönetmeni Maggie Kang, çocukken hayran olduğu K-pop idollerinden ilham aldığını ve müziğin bu filmin kalbinde olduğunu söylüyor. Avrupa'da Kore kültürüne odaklanan topluluk lideri Laşay Ben Salmi, B B C'ye verdiği demeçte şarkıların genellikle bir dolgu veya reklam unsuru olarak eklendiği diğer animasyon filmlerinin aksine buradaki müzik dikkati dağıtmak yerine onu güçlendirecek şekilde anlatıya işlenmiş diyor. Filmin popülerliğinin bir diğer önemli nedeni de dünyanın Kore kültürüne giderek daha fazla aşina olması. K-pop, K-film ve K-dramaların gitgide yaygınlaştığı, Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa pazarlarında bu filmin bu kültürel değişimi dikkate değer bir özgünlükle yansıttığı vurgulanıyor.
Popüler kültür tarihimizin gördüğü en renkli, en cesur, en keyifli karakterlerden biri Huysuz Virjin. Bir dönem sahne hayatı da, ekran eğlence programları da onsuz düşünülemez. İşte ona hayat vermiş, keskin zekası, nüktedanlığı, hazır cevaplılığı ve arka plandaki zengin kent kültürüyle Seyfi Dursunoğlu beş yıl önce bugün aramızdan ayrılmıştı. Sahnelerimizin bu unutulmaz ismini özlemle, sevgiyle anarak noktalıyoruz Gece Gündüz'ü. Yeni günde görüşmek üzere.
Bakışını şimşek gibi çakıyor, o güzel gözler beni yakıyor. Hele bir bak kalbim atıyor, kirpiklerin gönlüme batıyor.
Müzik girsin.
Beni sevenler orada olacak yarın akşam. altı bin kişi oluyor.
Beni sevenler eve geliyor.
Evet, evet, evet. Öyle. <laughs> Çok güzel ya.
Sen annene mi benziyorsun, babana mı benziyorsun?
Babama.
Ne çirkinmiş bu. One, two, three.
Sandık sandıklar içinde çok şanımız var. Hazreti Mevla'ya yalvarmamız var.
Hiç hiç değişmeyeceksin. Sendeki neşe, bendeki hayranlık ve sen ebedisin.
Ay.
Biz Çamlıca'nın üç gülüyüz, has bahçesinin bülbülüyüz. Bir zamanlar sevgiden ateşlenen başımı dizlerinin yerine dayasaydım taşlara.
İş Sanat Gece Gündüz'ü sundu.